Değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Şimdi bakın, bir vesileyi yanlış anlama olayı var.
Hı hı.
Bizim Türkiye İslam aleminde yani.
Gene kavrama geldik.
Sadece bizde değil. Şimdi bunu ben Kur'an'da birkaç ayette geçiyor. Bunlardan bir tanesi işte Maide'de geçiyor. Ya ellezine amenu vebteğu ileyhil vesilete. Amenüttekullaha vebteğu ileyhil vesilete. Oradaki vesileyi bir aracı arayın. Bir şeyhi, bir efendim kimi, bir büyüğü, bir din büyüğünü araya koyun.
Sebep.
O size vesile olsun yani. Halbuki bunu tartıştık hocalarla. Dedim ki vesile kelimesinin manasını bileceksin.
Yakın olmak demek.
Bu vesile olma, bilmedim, bilemedim mi bütün hüküm yanlış olur. Yani bu anladı bizim tefsirde ne yaptığını hoca. Efendim, kavramı yakaladığın zaman onun üzerine bina edeceğin bilgi binası doğru olur. Şimdi vesile aslında yol demek. Bakın. Allah'a yol arayın. Oradaki yol sırat-ı müstakim demek. Anladın mı tefsir? Manası budur bu. Şimdi vesile aynı zamanda makam anlamına da gelir. Makam. Yani Allah katında bir makam edinin. Makam arayın. Bir yol arayın. O yol makama götürecek seni. Bir yere götürecek seni, Allah katında bir yere gidecek. Şimdi vesile aracı değildir. Çok yanlış ama çok tehlikeli bir manaya çektik ve şirke giden bir olaydır bu. Ve çekti ve yanlış uyguladık. Şimdi bunu koca koca hocalarla münakaşa ettik. Koca koca hocalarla. Bak dedim arkadaş. Siz bu ayetin nerede olduğunu bileceksiniz. Biliyor musunuz bunu? Ayeti sonuna kadar okuyabilir misiniz? Yok. Vesile kelimesinin manasını Allah lillahi aşkına Kur'an'a yemin ettireceğim sizin. Baktınız mı? Yok. Neyi konuşuyorsun benimle şimdi? Neyin münakaşasını yapıyorsun benimle? Sen benim kıratımda değilsin ki. Yani 48 kiloluk adamı çıkarıyorsun 90 kiloluk adama. Güreş diyorsun ha olimpiyat minderinde. Şimdi bu da aynı. Şimdi vesile kelimesinin manası yol demektir ya. Allah'a bir yol arayın. Ha, bu kadar basit. Demek ki o vesile mesile bana vesile olacak, şu olacak, bu olacak diye bir kavram, bir olay yok. Geçme.